Hey konfetiye dikkat et, neler oluyor? Biraz flash patlatın da gidip Dinoco ile anlaşmayı imzalayayım. Kaçika hep beraber. Kaçika, kaçika. Neyiniz var sizin ha? Au, derdiniz ne? Hey! Çik çağı başlıyor artık.
Teşekkür ederiz Şimşek.
Bir şey değil.
Evet! Alemin kralısın! Evet!
Bizi gururlandırdın evlat.
Kaybettiğin için kutlarım seni.
Sen çok değerlisin evlat.
Sağ ol Doc.
Hey Şimşek! Biraz gelip benimle konuşur musun? Evlat, orada müthiş bir yarış çıkardın. Dinoco'nun yeni yüzü olmaya ne dersin?
Ama kazanmadım ki.
Şimşek, yarışmak sadece kazanmak değildir.
O kadar paslıydı ki gölgesi bile yoktu.
Teşekkür ederim Bay Tex ama ben büyük çıkışımı paskitçilerle gerçekleştirdim. Onlarla devam edeceğim.
Peki, kararına saygı duyuyorum. Yine de senin için yapabileceğim bir şey varsa söylemen yeter.
Teşekkür ederim Bay Tex, minnettarım. Aslında bir şey var.
Yuhuu! Hey hey! Bana bakın! Uçuyorum! Vay be! Yuhuu! Karavan parkına dalan bir hortumdan bile mutluyum.
Ortalığı biraz süslemenin vakti gelmişti.
Ciao.
Ha?
Merhaba. Şimşek McQueen en iyi lastikleri burada bulabileceğimi söyledi. Dostlarım ve ben üçer dörder lastik takımı istiyoruz.
Ha? Ha? Guido, mağazamızda gerçek bir Michael Schumacher Ferrari'si var. Gerçek bir Ferrari! Yumruk at Guido, suratıma yumruk at. Bu benim hayatımın en muhteşem günü.
Vai! Spero che il tuo amico si riprenda. Mi dicono che siete fantastici.
Ah. <laughs> Öylesine geçiyor muydun?
Hayır, bir süre kalırım diye düşündüm. Buranın yeniden haritalara çıktığını duydum.
Öyle mi?
Evet, ateşli bir piston kupası yarış arabası yarış merkezini burada kuracakmış ve ekibiyle çalışmalarını burada sürdürecekmiş.
Gerçekten mi? Desene kasaba bitti.
Seni gerçekten özledim Sally.
Ben başkalarında kendilerinin anlamadığı duygular yaratırım falan filan vesaire.
McQueen ve Sally ağacın altına park etmiş. Ö, P, Ü, Ş, Ü, yorlar. Ee, yorlar.
Harika zamanlama Mater.
Eklap, İpek, gidelim. Yuhuu!
O benim dostum. Ne yaparsın?
E çıkartmalı. Flo'nun yerine kadar yarışalım mı?
Bilemiyorum. Dolaşmaya çıksak olmaz mı?
Hmm, olmaz.
Ya, kaçao!
Take my way, that's the highway, that's the best.